Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bu sefer Binomo'dan ek gelir oluşturmaya çalışacağız dostlar. Şu anda gördüğünüz gibi ekranımızda Binomo platformu bulunmakta. Sol tarafımızda ise InvestorVip göstergesi bulunmakta arkadaşlar. InvestorVip göstergesinden aldığımız sinyalleri sağ taraftaki Binomo platformuna ileterek ve göstergemizden aldığımız sinyalleri piyasa ölçer göstergesinde yorumlayarak işlem alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bakiyemizi inşallah 1 milyon, 2 milyon yani TL'ye çıkaracağız. Selamlar dostlar. Videoyu bölüyorum. Arkadaşlar sitemiz çıktı, artık kullanabilirsiniz. Açıklamadaki linkten veya direkt şu arama bölümüne opsiyonpro.com yazarak erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Peki sitemizde neler var? Arkadaşlar istediğiniz bütün fikirler sitede bulunmakta. Lütfen Fatih Hocama yazmadan önce siteden bilgi alıp, zaten bütün bilgiler var. Bilgi alıp Fatih Hocama sonrasında yazabilirsiniz. Fatih Hocama da yazmak isterseniz hemen başla butonuna tıklayın ve Fatih Hocama iletişime geçebilirsiniz. Ama ondan önce mesela işte indikatörlerin açıklaması vesaire vesaire. İşte yüzde cashback, %40 cashback. İşte kayıt olacaksınız bizim linkimizden. Telegram üzerindeki güncel attığımız linkten. Sonra doğruladığın kayıt olduktan sonra Fatih Hocama Binomo ID'nizi atıp doğrulama yaptıracaksınız. Ve sonrasında depozitonuza göre bir cashback gelecektir zarar ederseniz. IBAN ile Papara ile her perşembe ve cuma günleri ödeme yapılmakta. Sonra arkadaşlar burada detaylı bilgi bölümü var. Daha çok bölüm var. Mesela burada cashback nedir veya neden TradingView kullanıyoruz? Ayrıca pazar gözcüsü yani piyasa gözlemcisi ne işe yarar vesaire, nasıl çalışır. Ayrıca arkadaşlar buradan deneme de alabilirsiniz. Fakat şu an askıda. Ama buradan adınızı soyadınızı yazıp mail adresinizi yazıp veya isterseniz ad soyad yerine telefon numaranızı yazın. Ve ayrıca buraya TradingView kullanıcı adınızı yazıp deneme sürümüne talip olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bir gün içerisinde büyük ihtimalle geri dönüş sağlanacaktır. Videomuza devam edelim. Şimdi öncelikle dostlar bir işlem gelmesini bekleyeceğiz. Ama ondan önce söylemek istediğim şeyler var. İlk öncelikle arkadaşlar sinyal grubu için biz çalışmalara başladık. Sonrasında bir indirim yapacağız. Hani net olarak bir indirim.
Bazı arkadaşlarımıza gösterge fiyatları olsun. İşte verdiğimiz ayrıcalıkla zaten minnettarlar ama gösterge fiyatları onlara yüksek geliyor. Öğrenci kardeşlerimize falan vesaire çok şey yapıyorlar. Ben düşükten vermeye çalışıyoruz. Yani düşükten de veriyoruz. Hatta bazı ihtiyaç sahiplerine biz ücretsiz de veriyoruz da çok suistimal edilmeye başladı. Her neyse. Yakında bir indirim yapacağız. Hemen sinyal grubundan hemen sonra bir indirim gelebilir. Bu indirim büyük ihtimal fiyatı değişmeyecek yıl sonuna kadar veya herhangi bir kurulada vesaire bir değişiklik olmazsa. Yani göstergemiz geliştikçe gelişiyor. Şu an 3.5 sürümünde. Yani 3.0'dan bir tık daha iyi bir sürümde. Ayrıca arkadaşlar %40 cashback kampanyamız devam etmekte. Onun için sadece Fatih Hocama gidip yazmanız yeterli olacaktır. Ben o size söyleyecektir uygulamanız gereken adımları. İşte kayıt olun vesaire vesaire vesaire. Bunlar size söyleyecektir. CHFJ PD sinyalimiz geldi. Bakalım daha yükselmemiş. Hemen şurada bir işleme girelim. Bunu da biraz şöyle sağa alalım, sola alalım. Evet, şimdi bekleyelim arkadaşlar. Bana şey soruyorsunuz. Hocam siz nerede işleme giriyorsunuz? Bakın ben videolarda görüyorsunuz ama ağzımdan da çıksın kelimeler. Şuradan işleme girmek o kadar mantıklıdır ki arkadaşlar. Sizi inanılmaz bir avantaja sokar. Fakat genelde sinyaller geldiği açılış noktasından tam verdiği yöne doğru çıkar. Yani genellikle şuraya düşmez. Ama mesela bu sinyalde bu mumda sinyal verdi. Siz burada girdiğiniz zaman zaten en avantajlı noktada giriyorsunuz. Ha, burada girdiniz. Sıfırda kapattı veya şu aşağı tarafta kapattı. Eğer böyle bir şey olursa bir sonraki mumda eğer bu mumun hacmini tamamen, yani bu mumun, şöyle söyleyeyim size, bu mumun tamamen boyutunu geçmezse eğer bir tekrar yukarı yönlü işlem denenebilir. Gelmez ise eğer bir sonraki sinyali bekleyin. Zaten onda büyük ihtimalle işlemimiz başarıyla kapatacaktır. Bu arada bu işlemimiz geldi arkadaşlar. Bakiyemiz yüksek. Yüksek girmek istiyorum. 12.000 liralık girmek istiyorum ama piyasa biraz kötü bugün. Yani hele hele CHF JP'ye Aslında iyiymiş. Volt ölçer iyi diyorsa aslında iyiymiş piyasa. Kötü değişim şundan kaynaklı arkadaşlar. Hep bir nasıl diyeyim bakın bir düşüş yükseliş düşüş yükseliş. Tabi bu yaklaşık bir saat önce olmuş ama olsun, piyasa kendini bozabilir de bugün Perşembe sonuçta. Belli olmaz ama yarın piyasanın 10 numara olacağının düşüncesindeyim şu an. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi %40 cashback'e gelebilirsiniz. Hani katılabilirsiniz, tamamen ücretsiz. İsterseniz göstergeyi alın, almayın vesaire. Ayrıca arkadaşlar linkimizden kayıt olursanız yani iki tane avantajı var. Hem cashback alacaksınız eğer zarar ederseniz. Hem de ayrıyeten yanına piyasa ölçer göstergemizi alacaksınız. Yani mesela bakın CHF USD'de sinyal gelse ben büyük ihtimalle girmeyecektim. Neden? Çünkü Euro USD, AUD Kanada, AUD NZD, CHF JPY ve Euro Meksika pariteleri çok güzel şu an. İşlem açmak için çok güzel pariteler. Yani voltenin en düşük olduğu, zigzagların daha fazla olduğu pariteler bunlar. Bunu da tamamen yanında ücretsiz olarak alacaksınız. Tek yapmanız gereken şey linkimizden kayıt olup depozito yatırmanız yeterli oluyor. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Hani en fazla 15 dakikanızı alıyor ve 15 dakika sonra göstergemize ve %40 cashback kampanyamıza katılmış olacaksınız. Bu arada göstergemiz sınırsız süredir. Hani aldığınız zaman geri gitme gibi bir olayı yok. Yani bunu aklınıza sokun. Zaten geri giderse de Fatih Hocam hemen o hatayı giderecektir. Yani hiç öyle bir hatayla karşılaşmadık açıkçası. Hiç öyle bir sorun yaşamadık. İşte sınırsız alan bir kişi asla öyle bir sorun yaşamadı. Böyle hocam gitti vesaire falan diye. Zaten o bizim elimizde. Hani zaten biz elimizden çekmiyoruz. Hani sınırsız verdiysek geri çekmiyoruz göstergeyi. Zaten niye çekelim? Sanırım bir sinyal geldi. AUD Kanada paritesinde bakmak istiyorum. Bu sinyal geçti ya. Neyse olsun arkadaşlar. Bu sinyalimiz geçti biraz. Düştü çünkü. Yani bundan sonra girmek çok riskli olacaktır. Fakat şunu söyleyebilirim ki şöyle bakacak olursak mesela şöyle şu an bakalım bir hemen kapatmadan önce. İki işlem gelmemiş burada. Fakat sonraki işlemimiz gelmiş. Burada bir işlemimiz daha gelmemiş. Buradaki işlemimiz de gelmemiş. Daha doğrusu iki işlem gelmemiş. Üçüncü işlem de gelmiş. Yani genelde üçüncü işlemde, ikinci işlemde kapatıyor. Hadi sizin 5 bakiyelik bir şeyiniz olursa, yani 5 bakiye kaç geliyor? 2000 lira falan geliyor sanırım. 2000 liralık bir bakiyeniz olduğu zaman zaten bir de ayrıyeten bizden %40 cashback alacağınız için yani 800 lira civarında. Onun için riskinizi en aşağı indirmiş olacaksınız. Zaten kaybetme olasılığınız da çok az. Çünkü piyasa ölçer gibi bir indikatör bulunmakta elimizde. İnanılmaz OP bir indikatör. Hani harbiden teknik analizde bile 10 numara iş yapabilen bir indikatör. Hatta zaten şimdi yavaş yavaş şeyde başladık. Otomatik formasyon vesaire göstergeleri yapmaya ki kendimizi geliştirelim, yeni şeyler ortaya çıkaralım arkadaşlar. Yani dünden bir farkımız olmayacaksa kepenkleri kapatalım diyelim. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Bol kazançlar dilerim. Telegram kanalıma gelmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.